Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni gramer konularını öğreneceğiz. 79. ünite. Every and all. Every hepsi anlamına gelmektedir arkadaşlar. All hepsi anlamına gelir ama kullanım alanları farklı. Biz Türkçe'ye böyle deriz ama şimdi nasıl kullanıldıklarını görelim. Every house in the street is the same. Caddedeki her bir ev aynıdır. Every house in the street. All the houses in the street. Yani caddedeki tüm evler anlamına gelmektedir. Şimdi every ile birlikte singular yani tekil isimleri kullanıyoruz. Every Alice has been to every country in Europe. Alice Avrupa'daki her bir ülkeye, tüm ülkelere gitti anlamında kullanılıyor. Every summer we have a holiday by the sea. Biz her yaz deniz kenarında bir tatil yaparız. She looks different every time I see her. Onu her gördüğüm zaman, every time, onu her gördüğüm zaman, çok güzel bir kalıp arkadaşlar. İki cümleyi birleştirmek için bir bağlaç gibi kullanmış. Onu her gördüğüm zaman she looks different. O farklı görünüyor. Örneklerimizi çoğaltıyoruz arkadaşlar. Every house in the street is the same. Caddedeki bütün evler aynıydı. Not are the same. Yani are kullanmıyoruz burada arkadaşlar. Tekil olduğunu biraz önce vurgulamıştım. Every house. Tüm evler diyoruz ama her bir ev anlamında geliyor. Yani every her bir anlamında gelir, kullanılır arkadaşlar. Caddedeki her bir ev. Her bir ev yani bireysel düşünüyor. Is the same, aynı. Ama aslında baktığın zaman caddedeki bütün evleri kapsamış oluyor anlam olarak. Every country has a national flag. Her ülke bir milli bayrağa sahiptir. Gördüğünüz gibi has ile birlikte kullanmış arkadaşlar. Have demiyor. Şimdi every ve all'un kullanım farklılıklarını görelim arkadaşlar. Every student in the class passed the exam. Sınıftaki her öğrenci, her bir öğrenci sınavı geçti. Every country has a national flag. Her bir ülkenin bir milli bayrağı vardır.
All ile kullanımını görecek olursak arkadaşlar, all the students in the class passed the exam. Sınıftaki tüm öğrenciler, gördüğünüz gibi all the students burada çoğul olarak kullanılıyor arkadaşlar. All çoğul kullanılır. Bütün öğrenciler sınavı geçti. All countries have a national flag. Hemen all'un çoğulluğu yansıttı. Have ile birlikte kullanıldı. Bütün ülkelerin bir milli bayrağı vardır arkadaşlar. Anlam olarak ikisi birbiriyle aynı olmasına rağmen kullanım alanı olarak arkadaşlar dil bilgisi açısından bir fark var. Every tekillerde kullanılır. All çoğullarda kullanılır. Buna dikkat ediyoruz. Every day and all day ifadelerini görelim şimdi. Every day, on all days, yani bütün günlerde anlamında kullanılır. How often, ne kadar sıklıkla? Every day, her gün. Yani haftanın bütün günlerini kapsıyor. How often do you read a newspaper? Ne kadar sıklıkla gazete okursun? Every day, her bir gün. Bill watches TV for about 2 hours. Bill 2 saat, yaklaşık 2 saattir televizyon izlemektedir. Every evening, her akşam. On all evenings, yani bütün akşamlarda anlamında kullanılıyor. Şimdi all day dediğimiz zaman da arkadaşlar the all day, yani the complete day, yani günün tamamında anlamında kullanılır. Günün başlangıcında ve günün sonunda, yani bir günden bahsediyor. Ama every day dediğim zaman haftanın bütün günlerinden bahsediyor. Bu farkı umarım anlamışızdır. Şimdi örneklerimizde all day'i görelim. The weather was bad yesterday. Hava dün kötüydü. It rained all day. Tüm gün yağdı. I was tüm gün, gördüğünüz gibi günün tamamında yağdı. I was tired after work yesterday. Dün işten sonra yorgundum. So I watched TV all evening. Bu yüzden bütün gece, tüm gece televizyon izledim. Bu tüm geceyi çoğaltabiliriz örneklerimizi arkadaşlar. All morning, all night, all summer gibi. Şimdi arkadaşlar everybody or everyone veya everybody ile everyone'ın aynı olduğunu biliyorduk. Everything ve everywhere ifadelerini görelim. Everyone her biri demek. Everything her bir şey, everywhere her bir yer anlamında kullanılır. Everybody ve everyone'ı biliyorsunuz insanlarda kullanılır. Anlamından da çıkaracağınız gibi. Everything things'lerde, şeylerde, everywhere'de yerleri nitelemektedir arkadaşlar. Everybody or everyone needs friends.
Her bir birey, her bir kişinin arkadaşa ihtiyacı vardır. Burada needs'e hemen odaklanıyoruz arkadaşlar. Needs gördüğünüz gibi simple present'ın tekil halinde kullanılmış. Demek ki everybody ve everyone'ı tekil olarak kullanıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Her bir olarak çevirdiğiniz zaman aklınıza böyle kalır. Bu aynı zamanda all people need friends anlamına gelir. Yani bütün insanlar arkadaşlara ihtiyacı vardır. Gördüğünüz gibi anlam olarak everybody ile all people aynı anlama gelirken kullanım alanında, kullanım açısından bakarsak, gramer olarak bakarsak everybody needs derken all people need deriz. Yani S takısı getirmeyiz. Çoğul olarak kullanılır. Have you got everything you need? İhtiyacın olan her şeyi aldın mı? All the things you need anlamına gelir. I have lost my watch. Saatimi kaybettim. I have looked everywhere, everywhere for it. Ben onun için her yere baktım. I have looked in all places anlamında kullanılır. Everybody has problems. Herkesin problemi vardır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekil olarak kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu çalışmayı yaptıktan sonra 80. üniteye geçiyoruz. All, most, some, any, no one. All bütün olarak diyorduk arkadaşlar. Her biri, hepsi anlamında geliyordu. Most çoğu anlamına geliyordu. Some biraz anlamına geliyordu. Any herhangi bir anlamına geliyordu. No hiç anlamına geliyordu. None hiç anlamına geliyordu. Şimdi bunların karşılaştırmasını yapacak olursak arkadaşlar. Children like playing. Çocuklar oyun oynamaktan hoşlanır. Burada çocuklar arkadaşlar gördüğünüz gibi genel anlamda kullanıldı. Money isn't everything. Para her şey demek değildir. Para genel anlamda kullanıldı burada. I enjoy reading books. Ben kitaplar okumaktan hoşlanırım. Everybody needs friends. Herkesin arkadaşa ihtiyacı vardır. Şimdi burada the children, the money, these books gibi spesifikleştirme ifadeleriyle beraber isimlerin nasıl kullanıldığını görelim. Where are the children? Çocuklar nerede? Bu the children dediğine göre bu çocuklar tanıdık. Yani bizim çocuklar nerede anlamında. Yani birisi eşine söylerken where are the children diye söyleyebilir.
I want to buy a car. Bir araba almak istiyorum. But I haven't got the money. Fakat hiç param yok. Yani param yok. Hiç demiyor. Param yok. The money for a car. Buradaki the para alacak şey, araba alacak param yok anlamında. Have you read these books? Bu kitapları okudun mu? I often go out with my friends. Ben sıklıkla arkadaşlarımla dışarıya çıkarım. Şimdi most, most of, some, some of gibi ifadeleri görelim arkadaşlar. Most çoğu anlamına geliyordu. Some biraz anlamına geliyordu. Kullanım alanlarına bakacak olursak arkadaşlar. All, most, some, any, no. Cities. Of olmadan of'un üzerini çizmiş arkadaşlar. Cities, all cities, most children, some books, any books, no money gibi arkadaşlar. Bu şekilde kelime ile beraber bu biraz önce saydığımız all, most, some, any, no kalıplarını arkadaşlar birleştirerek kullanabiliriz. Yani arada ne olmaz arkadaşlar? Of olmaz. Bir de all of, most of, some of, any of, none of gibi kalıplarla birlikte the, this, that, these, my, your ifadelerini kullanırız. Bunların kullanım alanlarını görelim. Aşağıdaki kutucuktan da şekilde biraz anlatmaya çalışmış arkadaşlar. All bütünü kapsamaktadır gördüğünüz gibi. Most çoğu anlamında, yani çok az bir kısmı hariç tutularak gösteriyor. Some bir miktarı anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Any olup olmadığını bilmiyoruz. Herhangi biri veya hiç anlamında geliyor arkadaşlar. Yani biz bunu hiç deriz ama aslında orada herhangi bir manasında kullanırız. Hiç arkadaşım var mı derken mesela. No, none, not any ise arkadaşlar hiç yok anlamında kullanılır. Şimdi bu örneklerimize bakacak olursak most children, yani önce isimle beraber bu most, all ifadelerinin birleşik halde kullanımını görelim. Arada of gibi bir prepozisyon olmadan kullanımını görelim. Most children like playing. Çoğu çocuklar, yani genelde çocuklar oyun oynamaktan hoşlanır. I don't want any money. Ben hiç para istemiyorum. Some books are better than others. Bazı kitaplar diğerlerinden daha iyidir. He has got no friends. Onun hiç arkadaşı yok. All cities have the same problems. Bütün şehirlerin aynı problemi var.
Most people drive too fast. Çoğu insan hızlı sürermiş. Çok hızlı sürermiş. Some birds cannot fly. Bazı kuşlar uçamazlar. Şimdi arkadaşlar most'la birlikte, some'la birlikte of prepozisyonun nasıl kullanıldığını görelim. Most of the children at this school are under 11 years old. Bu okuldaki çocukların çoğu, bu çocukların çoğu 11 yaşının altında. Yani spesifik bir yerdeki çocuklardan bahsederken most of the children at this school. Bu okuldaki çoğu çocuklar. Demin ne diyorduk? Most children diyorduk. Yani bir genelleme var arkadaşlar. Yani bir yerdeki çocuklardan bahsetmediği için sadece most children, çoğu çocuklar derken bu şekilde kullanıyordu. I don't want any of this money. Bu paranın hiçbirini istemiyorum. Some of these books are very old. Bu kitapların bazıları are very old. Çok neymiş arkadaşlar? Eskiymiş. Burada some dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Bazıları anlamında kullanılıyor. Something değil, bakın dikkatinizi çekiyorum. Some burada bazıları kullanılıyor. Bu kitapların bazıları eski. Onun için are kullanmış. None of my friends live near me. Arkadaşlarımın hiçbiri live near me. Burada my friends çoğul olduğu için none da çoğuldur arkadaşlar. None of my friends. Yani arkadaşlarımın hiçbiri. Bütün arkadaşlarından bahsediyor yani. Hiçbir arkadaşı live diyor onun için. Yani çoğuldan bahsettiği için live diyor. Near me. Benim yakınımda oturmamaktadır diyor. All the students in our class passed the exam. Sınıftaki bütün öğrenciler sınavı geçti. Sylvia has lived in London all her life. Sylvia bütün hayatı boyunca Londra'da yaşadı. Burada all'un kullanım alanlarını gördük arkadaşlar. Şimdi all of it, most of them, none of us gibi ifadeleri kullanalım. All of it, onun tamamı. Most of them, onların çoğu. Some of us, bizden bazıları. Any of you, sizden hiç, sizden herhangi biri. None of them, onlardan hiçbiri anlamında kullanılıyor. You can have some of this cake, but not all of it. Bu kekten biraz alabilirsin fakat tamamını alamazsın.
Do you know those people? Bu insanları tanıyor musun? Most of them. Çoğunu tanıyorum. But not all of them. Fakat hepsini değil. Some of us are going out tonight. Bazılarımız bu akşam dışarı çıkıyorlar. Why don't you come with us? Neden bizimle gelmiyorsun? I have got a lot of books, but I haven't read any of them. Çok kitabım var fakat hiçbirini okuyamadım, okumadım. How many of these books have you read? Bu kitaplardan kaçını okudun? None of them. Hiçbirini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlangıç seviyesinde çalışmalarımız genelde pekiştirmeye yönelik, tekrara yönelik oluyor. Zaten dil öğrenmenin en güzel yöntemi de budur arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.